Herkese merhaba, Engelsiz Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda süresi dolmadan, yasal süresi dolmadan satmış olduğum engelli aracımın vergi dairesindeki ödemiş olduğum ÖTV ve KDV tutarını sizlere iletmek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Tabii öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve konular hakkında, anlattığım konular hakkında bilginiz ve tecrübeniz varsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi 5 yıllık süresi dolmadan engelli aracımızı sattım ve bu süreçte vergi dairesinde bir ÖTV kdv hesaplaması çıktı ve bunun ödemesi gerçekleşti. Şimdi bununla ilgili detayı size iletmek istiyorum. Öncelikle aracı almış olduğum yılda, yani 2021 Mart ayındaki ÖTV matrah dilimleri nasıldı, bunu iletmek istiyorum size hızlıca. 85 bin lirayı aşmayanlar için, tabii bu 1.6 1600 cc'lik motora kadar olan kısımlar arkadaşlar. 85 bin lirayı aşmayanlar için %45, 85 bin ila 130 bin lira arasındakiler için %50 ve diğerleri, yani daha yukarısındaki olan matrah tutarları için de %80'lik ÖTV dilimi vardı. Benim aracımdaki durumda, yani tutarı da 155.556 TL olduğu için %80'lik dilime giriyordu. 2024 yılında bu nasıl? 1600 cc'yi geçmeyenler için tabii ki. 184 bin lirayı geçmeyenler için %45, 184 bin lira 220 bin lira arasında olanlar için %50, 220 bin ve 250 bin lira arasında olanlar için %60, 250 bin 280 bin lira arasında olanlar için %70 ve daha yukarısı olanlar için %80. Şimdi aracı aldığınız yıldaki ÖTV matrahlarının, yani ÖTV oranının herhangi bir önemi yok. Bu şöyle oluyor. Aracı sattığınız yılda, yani süresi dolmadan satarsanız sattığınız yıldaki ÖTV matrah dilimleri nereye eşitse onu ödüyorsunuz arkadaşlar. Yani aracınızın matrahı, aldığınız yıldaki matrah tutarı neyse sattığınız yıldaki aralığa bakılıyor. Ona göre hesaplanıyor. Benim aracım matrahı 155.556 TL. Bu 2024 yılı için 184 bin lirayı aşmayanlar kısmına girdiği için %45'lik ÖTV matrahına girdiği için bunun %45'i hesaplandı ve 70 bin liralık bir tutar çıktı. KDV oranı da güncel rakamdan hesaplanıyor. Yani %20'lik orandan 70 bin çarpı %20, bu da 14 bin liralık bir tutara eşdeğer. İkisinin toplamı 84 bin lira olarak bir ödeme hesaplaması yapılarak ödemesi gerçekleştirildi. Tabii burada herhangi bir kullanım süresi boyunca, yani süre geçtikçe bir indirim ya da oranlarda aşağı çekme gibi bir tutar durum söz konusu değil. Tamamen mevcut yıldaki ÖTV matrahları nereye eşitse aracınızın vergisiz fiyatı ona göre hesaplama yapılmaktadır. Durum bu şekildedir. Bunu da öğrenmiş oldum, bunu tecrübe etmiş oldum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü hem videolarda, yorumlarda ve özel olarak mail atanlarda bu durumu çokça sorun oldu. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.